Merhaba arkadaşlar, Karacan TV'ye hoş geldiniz. Dersimiz fizik. Bugünkü dersimizde ışığın kırılması ve merceklerden bahsedeceğim. İlk olarak ışığın kırılması neydi arkadaşlar? Işık bir ortamdan başka bir ortama geçerken ışığın doğrultusunun değişmesine ne diyorduk? Işığın kırılması diyoruz arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz gibi su ortamı ve hava ortamı var. Hava ortamı ve su ortamı farklı yoğunlukta, yani kırıcılık indisleri birbirinden farklı olduğu için ışığın doğrultusu değişir ve kalemi bu şekilde görmüş oluruz arkadaşlar. Şimdi aşağıda baktığımız şekilde iki tane N1 ve N2 ortamımız var arkadaşlar. Bunların yoğunlukları, yani kırıcılık indisleri birbirinden farklı. Burada ışığı göndermişler. Buna gelen ışın diyoruz arkadaşlar. Hayali çizgimiz, normalimiz var. İki tane yüzeye dik olarak çizdiğimiz. Buraya gelme açısı diyoruz. Diğer ortama eğer birinci ortamla ikinci ortamın kırılma indisleri eşit olsaydı yoğunlukları bu şekilde doğrultusunu değişmeden devam edecekken normalle arasındaki açı buyken arkadaşlar ne yapmış? Normale yaklaşmış. Yani kırılmış. Buna da ne diyoruz? Kırılan ışın. Bu açıya da ne diyoruz? Kırılma açısı diyoruz arkadaşlar. Şimdi kırılma indisini N ile gösteriyorduk arkadaşlar. N'in bir tane formülü var. Şurada gördüğünüz üzere. Bu formülde arkadaşlar N eşittir C bölü V. Bu ışık en fazla arkadaşlar boşlukta yayılır. Boşluktaki ışığın hızı C, ortamdaki ışığın hızı da V olarak gösteriliyor. C bölü V oranında bize ortamın kırıcılık indisi N'i vermiş oluyor arkadaşlar. Kırılma yasaları, iki tane yasamız var, onlara bakıyorum şimdi. Birinci yasamız diyor ki arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi gelen ışın normal ile kırıldıktan sonra yaklaşmış kırılan ışın ve arkadaşlar hayali çizgimiz normalimiz bakın aynı düzlem üzerindedir diyor birinci yasamız. İkinci yasamız ise arkadaşlar şekilde görüldüğü gibi bakın birinci ortamın kırıcılık indisi çarpı birinci ortamın gelme açısının sinüsü eşittir ikinci ortamın kırıcılık indisi ikinci ortamın kırılma açısının sinüslerinin çarpımı birbirine eşittir diyor arkadaşlar. Ve sinüs oranları ile n oranları aynı sayıya, bunu bunun yanına attığımızda, bunu da bunun yanına attığımızda bölen olarak bunların oranları birbirine nedir arkadaşlar? Eşit, aynı sabit sayı eşittir diyoruz. Bu yasanın adına da Snell yasası, diğer adıyla kırılma yasası adını veriyoruz. Bir ortama baktığınızda Bir soruya baktığınızda size açı ve kırılma indisleri arasındaki ilişkiyi sorduklarında bu formülü ne yapabilirsiniz? Aklınıza gelebilir. Ya da kırılma indisleri verildi, açı verildi, diğer kırılma açısı isteniyor mesela. Bu formülden ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi çok yoğun ortamdan az yoğun ortama, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama neler oluyordu? Onlara bakacağız arkadaşlar. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken arkadaşlar bakın gelen ışınımız eğer birinci ortam, buraya da ikinci ortam dersek eşit kırılma indisine sahip olsaydı, aynı ortam olsaydı kırılmadan bu şekilde yoluna devam edecekken normale ne yapmış arkadaşlar? Böyleyken normale yaklaşmış. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken kırılan ışın normale yaklaşır diyoruz arkadaşlar. Eğer çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyorsa gelen ışınımız arkadaşlar, az yoğun ortama geçerken bakın gitmesi gereken doğrultu buyken, normal ile arasındaki açı buyken arkadaşlar normalden uzaklaşarak kırılır. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşır diyoruz arkadaşlar. Yani gelme açısı daha küçük olur, kırılma açısı daha büyük olur. Yukarıda da bunun tam tersi olur. Bu kuralımızı ne yapmıyoruz arkadaşlar? Bu iki kuralı unutmuyoruz. Çünkü bu kuralları çokça bu tür sorularda bu konuda kullanacağız diyebilirim. Devam edelim şimdi. Sınır açısı ve tam yansıma. Evet, yukarıda yaptığımızı kısaca bir hatırlayalım arkadaşlar. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken arkadaşlar ya da çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden ne yapıyoruz arkadaşlar? Uzaklaşırken, az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken bir tane kuralımız var. Ne yaparız? Normale yaklaşırız. Ama çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken arkadaşlar uzaklaşırız. Bir şekilde görüldüğü gibi bakın. Burada çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişte normalden ne yapmış arkadaşlar? Uzaklaşmış. Şu açıyı yapacakken daha uzak olarak kırılmış. Ya da ne yapabilir? Paralel yansıyabilir çoktan aza geçerken ya da tam yansıma yapabilir. Gelme açısı yansıma açısına eşittir. Şimdi yani az yoğundan çok yoğun ortama geçerken tek durumum varken çoktan aza geçerken 3 tane durumum var arkadaşlar. Uzaklaşabilirim, paralel yansıyabilirim, tam yansıyabilirim. Peki bunlardan üçünden hangisinin olduğunu nasıl anlayacağım? Eğer benim gelme açım sınır açımdan küçükse, soruda size sınır açısından bahsediyorsa bu birinci şekil dersek buradaki gibi gerçekleşecek. Buna 2 diyelim, buna 3. Eğer gelme açım sınır açıma, yani şu açım sınır açıma eşitse soruda bahsedilen ikinci şekildeki gibi kırılacak demektir. Eğer gelme açım büyükse sınır açısından arkadaşlar tam yansıma yapacak. Gelme açısı bu açı bu açıya ne olacak demektir? Eşit olacak demektir arkadaşlar. Eğer size sınır açısından bahsedilmediyse ve çoktan az olduğunu biliyorsanız arkadaşlar hangileri olabilir dediğinde bu üç durumda söz konusudur. Ama sınır açısından bahsedilirse ve hangisi olur dediğinde sınır açısıyla gelme açısı ilişkisine bakarak bunlardan biri olur diyeceksiniz. Şu birinci şeklimizde olan ne demek istiyor arkadaşlar? Burada eğer düzleme dik olarak ışını gönderirseniz arkadaşlar normale paralel göndermiş olacaksınız. O zaman çoktan aza geçin, azdan çoğa geçin ya da ortamın kırıcılık indisleri eşit olsun fark etmez. Dik gelen kırılmadan yoluna devam eder arkadaşlar. Sorularda dikkat edelim. Eğer dik geliyorsa arkadaşlar ve hiçbir bilgi verilmediyse kırılma indisleri hakkında her durum söz konusu olabilir. Çoktan aza, azdan çoğa ya da ortamın kırıcılık indisleri eşit olabilir. Kesinlikle diyemeyiz arkadaşlar. Ya da kırıcılık indisleri farklı olsa bile fark etmez. Dik gelen dik olarak yoluna devam eder. Aynı şekilde yansımada da bu şekilde söylüyorduk. Unutmayalım arkadaşlar. Evet, örnek 1'e bakıyoruz şimdi. Cam ortamında bulunan noktasal bir ışık kaynağından çıkan tek renkli X ışını yüzey normali ile 42 derece açı yaparak ayırıcı yüzeye ulaşıyor ve şekildeki gibi kırılır. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa X ışını tam yansıma yapar arkadaşlar. Şimdi burada ne yapmış? Paralel yansımış. Demek ki gelme açısı arkadaşlar sınır açısına nedir? Eşittir. Demek ki sınır açısı da kaç dereceymiş? 42 dereceymiş arkadaşlar. Tam yansıma yapabilmesi için şu şekilde sınır açısını ne yapmamız lazım? Büyütmemiz, yani gelme açısını ne yapmamız lazım arkadaşlar? Büyütmemiz lazım ki tam yansıma yapabilsin. Çünkü tam yansıma yapabilmenin şartı neydi arkadaşlar? Gelme açısı sınır açısından ne olmalı? Büyük olmalı. Sınır açısı 42 olduğu için arkadaşlar gelme açısını 42'den ne yapmamız lazım? Büyütürsek tam yansıma ne yapar? Yapar diyoruz. H yüksekliğini arttırmak ya da azaltmak burada açıyı ne yapmayacak arkadaşlar? Etkilemeyecektir. Cam yerine kırıcılık indisi daha büyük başka bir saydam cisim kullanılması. Evet, kırıcılık indisi daha büyük saydam bir cisim kullanılması kırıcılık indisini değiştirmek demek. Oradaki sınır açısında ne yapmış olacaksınız arkadaşlar? Değiştirmiş olacaksınız. Bu da Snell yasasından az önce yani N1 çarpı Sin teta 1 eşittir N2 çarpı sin teta 2. Gördüğünüz gibi orantısına baktığımız zaman eğer kırıcılık indisini büyüttüğünüz zaman sınır açısında ne yapmış olacaksınız arkadaşlar? Etkilemiş olacaksınız. Bu şekilde yine tam yansıma ne yapmış olur? Yapmış olur. Doğru cevabımız Ceyhan seçeneği oluyor. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Şurada şekil verilmiş arkadaşlar. I ışık ışını K ortamından L ortamına geçerken şekildeki yolu izliyor. Buna göre hangisi yanlıştır diyor bize. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, alfa açısıyla gelmiş, beta açısıyla kırılmış ve normale ne yapmış? Yaklaşmış. Demek ki az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyor arkadaşlar. Demek ki L'nin kırılma indisi K'nın kırılma indisinden nedir? Büyüktür diyoruz. Ve kırılma indisleri hızla nasıl orantılı? Ters orantılı. Çünkü ışık en hızlı boşlukta yayılır. Yoğunluk arttıkça hız ne yapar arkadaşlar? Azalır diyoruz. O zaman K'daki hız L'deki hızdan daha nedir? Büyüktür. Yani burada hızı ne yapar arkadaşlar? K'dan L'ye geçerken azalır diyoruz. Şimdi Adana'ya baktığımızda ışık K ortamındaki ortalama hızı L'den büyüktür. Doğru. L'nin kırılma indisi K'nın kırılma indisinden büyüktür. Doğru. L ortamında beta açısıyla gönderilen ışık ışını için K ortamında kırılma açısı alfa olur. Şimdi alfa ile gelip beta ile kırıldığını görebiliyorsunuz. Işık olayları tersinirdir. Ortamı değiştirmedik. Beta ile gelen de alfa ile kırılır deriz arkadaşlar. Doğru. L ortamından K ortamına gönderilen ışın tam yansımaya uğrayabilir. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gittiği için arkadaşlar 3 durumdan birini ne yapabiliyorduk? Gerçekleştirebiliyorduk. Şimdi K'dan L'ye geçerken azdan çoğa geçiyor arkadaşlar. L'den K'ya geçirirsem çoktan aza geçirir. Tam yansıma çoktan aza geçerken gerçekleşebiliyordu. Kesinlikle dememiş zaten. Sınır açısını bilmiyoruz. 3 durumdan biri mi? Evet. Çoktan aza geçerken olur mu? Evet. L ortamında K ortamına geçişte sınır açısı beta'dan küçük olur demiş arkadaşlar. Sınır açısı daha ne olması lazım arkadaşlar? Küçük değil, büyük olması gerekir. Yani doğru cevabımız Edirne oluyor. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Şurada. X, Y ve Z saydam ortamları birbirine paraleldir. X ortamına konulan noktasal ışık kaynağından çıkan ışınlardan biri şekildeki yolu izlemektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye bana sormuş. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Ne yapmış burada? Z ortamından gelmiş, Y ortamına geçerken tam yansıma yapmış arkadaşlar. Yani çok yoğun ortamdan Az yoğun ortama ne yapmış? Geçiş yapmış diyoruz. Şimdi aynı şekilde X ortamından Z ortamına geçerken de paralel yansımış. Bu durum yine çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçtiğini gösterir arkadaşlar. Şimdi 1'e baktığımız zaman ışığın en küçük yayılma hızı Z ortamındadır. Hayır arkadaşlar, Y ortamındadır. Y ortamında bakın tam yansıma yapmış. İkinci durum söz konusu. Demek üçüncü durum söz konusu arkadaşlar. Y ortamı tam yansıma, yani X ortamından Y ortamına, Y ortamı daha da kırıcılık indisi küçük olduğu için arkadaşlar tam yansıma yapabilmiş. Mesela X ortamından Z ortamına geçerken paralel yapmış, tam yapamamış. Demek ki Y'ye göre daha çok yoğundur. Yani burada sıralama yapacak olursak arkadaşlar X en yoğundur. Z daha sonra, kırıcılık indisi en küçük olan kimdir arkadaşlar? Y'dir diyoruz. Evet. Işığın en küçük yayılma hızı Z ortamı değil, Y ortamıdır. X ortamından Z ortamına geçişte sınır açısı ne demiş? Alfa demiş. Tam yansıma olduğu zaman gelme açısı sınır açısına neydi arkadaşlar? Eşitti. Burada burası alfa ise burası da alfa olmak zorunda. Yani sınır açısı alfa kadardır deriz. Ortamların kırıcılık indisi X, Z, Y. Evet, burada da çizdiğimiz gibi doğrudur. Cevabımız Denizli seçeneği oluyor arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Ayrıca arkadaşlar en son bakın TYT'de çıkmış bir soru arkadaşlar. Okuyalım. I ışık ışını K ortamından L ortamına geçişi şekil 1 ve şekil 2'de verilmiştir. Buna göre I ışık ışını L ortamından M ortamına geçerken şekildeki yollardan hangilerini izleyebilir demiş bana arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. K ortamından L ortamına geçerken normale ne yapmış arkadaşlar? Yaklaşmış. Normale yaklaşıyorsa ne yapıyordu arkadaşlar? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyordu. Çünkü yaklaşma var. Yani arkadaşlar burada L ortamının kırıcılık indisi K ortamının kırıcılık indisinden nedir? Büyüktür. Diğerine baktığımız zaman normalde bu açıyı yapacakken normalden ne yapmış arkadaşlar? Uzaklaşmış. Yani K ortamından M ortamına geçerken çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmiş demektir. Yani K'nın kırılma indisi M'den nedir arkadaşlar? Büyüktür. O zaman L ortamından M ortamına geçerken ne izleyebilir diyor. Demek ki L ortamının kırıcılık indisi M ortamından ne oluyor otomatik olarak arkadaşlar? Büyük olmuş oluyor. Yani nereden nereye geçecek L'den M'ye? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçecek. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken arkadaşlar normale yaklaşma söz konusu değil. Azdan çoğa geçerken normale yaklaşır. Tam yansıma yapabilir şekil 2'deki gibi.
Şekil 4'teki gibi paralel yansıma yapabilir ya da uzaklaşma yapabilir. Bu üç durum çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğruydu. Sınır açısından da bahsetmemiş ve hangilerini izleyebilir dediği için 2, 3, 4 olur. Yani doğru seçeneğimiz Edirne olur arkadaşlar. Bakın 2018 TYT sorusu. Çok yoğun ortamdan az'a geçerken, azdan çoğa geçerken ne olur bilirsek kolaylıkla ne yapabiliriz? Sorumuzu çözebiliriz. Evet. Şimdi kayma miktarına bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi hava ortamından cam ortamına, sonra aynı ortama geri dönmüş. Yani ortama farklı bir tane ne koymuşlar? Kırıcılık indisi farklı bir ortam koymuşlar. Ve arkadaşlar burada gelme açısı teta 1 diye gösterilmiş bakın. Kırılma açısı teta 2 diye gösterilmiş. Sonra diyor ki ortama farklı bir kırıcılık indisi koyulduğunda bakın kırılma açısı gelme açısına nedir? Eşittir. Normalde ortam değiştirilmeseydi bu şekilde kırılacaktı ama ortam değiştirildiği için bu ortamdan çıkarken kırılma ışını bu şekilde devam etti. Bu aradaki bu farka da ne diyoruz arkadaşlar? Kayma miktarı diyoruz. Bu x uzaklığı neye bağlı arkadaşlar? Ortamın kalınlığı D'ye bağlı arkadaşlar. Kalınlıkla nasıl orantılı? Artarsa artar. Doğru orantılıdır. Saydam ortamın kırıcılık indisiyle doğru orantılıdır. Artarsa artar diyoruz. Gelme açısı ile doğru orantılı. Artarsa artar. Bakın neyle doğru orantılı arkadaşlar? D ile kayma miktarı artarsa X yani D artarsa X artar arkadaşlar. Gelme açısı artarsa X artar, yani kayma miktarı artar arkadaşlar. Ortamın eni artarsa X'imiz yine ne yapıyor arkadaşlar? Kayma miktarımız artıyor diyoruz. Şimdi örneğimize bakalım. Paralel yüzeylere ayrılan K ve K, L ve M saydam ortamlarından K'dan gönderilen tek renkli I ışınının izlediği yol şekilde gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş bana arkadaşlar. Şimdi 20 derece ile gelmiş arkadaşlar. Diğer ortama geçerken paralel yansıma yapmış. Paralel yaptığı zaman arkadaşlar burada demek ki L ortamından M ortamına geçiyor. L'den M'ye geçerken çoktan aza geçiyor demektir arkadaşlar ve paralel yaptığı zaman ne diyorduk? Sınır açısı gelme açısına neydi? Eşittir arkadaşlar. Buradaki gelme açısı ne? 60 derece. O zaman L'den M'ye geçerken sınır açısı 60 derecedir. Doğrudur.
K ortamından M ortamına geçerken gelen ışın için sınır açısı 60 derecedir. K'dan M'ye geçerken arkadaşlar bunu bilemeyiz. K'dan L'ye geçerken de zaten paralel yansımamış. O yüzden bilmiyoruz arkadaşlar. K ortamının kırıcılık indisi M'ninkinden büyüktür. K ile L'yi, L ile M'yi arasındaki ilişkiye bir bakalım arkadaşlar. Buradan şimdi normalde şu şekilde kırılacakken uzaklaşmış. Demek ki arkadaşlar çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmiş. Demek ki K'nın kırılma indisi L'den ne arkadaşlar? Büyük. L'nin kırılma indisi de arkadaşlar kimden büyük? M'den büyük. K'nınki M'den küçüktür. Yanlış olur. K'nınki ne oluyor? M'den büyük olmuş oluyor arkadaşlar. Tik attım. Yani doğru cevabımız yalnızca bir seçeneği olur. 3 de tam tersini söylemiş. Devam edelim. Görünür derinlik. Ne demek arkadaşlar bu? Şimdi kuşlar havadan suya bakarken arkadaşlar suyun içerisindeki bir balığı gözlemlesin mesela ya da buradaki balık dışarıya baksın. Neyse buradakine bakarak bir konuşalım. Şimdi burada bir tane yüzücü var arkadaşlar. Su ortamından nereye bakıyor? Hava ortamına bakıyor. Suyun yoğunluğu daha büyük olduğu için kırıcılık indisi daha büyük. Yani buradaki bu yüzen yüzücü çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyor. Çoktan aza geçerken ne yapıyordu ışınımız? Normalden uzaklaşıyordu. Yani kuşu bulunduğu yerden daha uzakta ne yapıyor arkadaşlar? Görüyor diyoruz. Yani çok yoğun ortamdan az yoğun ortama baktığınızda cismi olduğu yerden daha uzak yerde görürsünüz. Yani buraya olan uzaklığı ne yapmış arkadaşlar? Artmış olur. Diğer ikinci şekle baktığımızda hava ortamından su ortamına bakıyor. Bir tane gözlemci, burada bir balığımız var arkadaşlar. Hava ortamı daha az yoğun, az yoğun ortamdan çok yoğuna. Çok azdan çoğa geçerken normale ne yapıyorduk arkadaşlar? Yaklaşıyorduk. O yüzden balığı bulunduğu yerden daha yakında görüyor. Yani buradaki H ne yapmış oluyor arkadaşlar? Azalmış oluyor diyoruz. İlişkimiz bu. Evet, aşağıdaki soru, buna göre bakıyoruz şimdi. Şekilde verilen kaplarda eşit büyüklükte N1, N2 ve N3 kırılma indisleri sıvılar vardır. Sıvı yüzeyinden eşit yükseklikteki noktalardan K, L ve M cisimlerine bakan gözlemciler cisimleri HK, HL, HM uzaklıkta görmektedir demiş. K, L, M ilişkisi varmış büyüklük. Buna göre ortamın kırılma indisleri arasındaki ilişki nedir diye sormuş arkadaşlar bana. Şimdi Burada en derinde gören, yani şuraya daha ise mesela en derinde. Buraya HK dersek bu biraz daha yukarıda görmüş. Bu daha da yukarıda görmüş arkadaşlar. Daha küçük olmuş. Burada daha fazla yaklaşma var. Burada daha az yaklaşma var. Şimdi arkadaşlar sudan nereye bakıyor? Havadan nereye bakıyor arkadaşlar? Suya bakıyor. Şimdi zaten burada gittikçe derinlik ne yapmış? Gördüğü derinlik azalmış. Ya 3, 2, 1 olacak ya da 1, 2, 3 olacak değil mi arkadaşlar? Yani şunları direkt ne yapacaksınız? Eleyeceksiniz. Bunlardan hangisi söz konusu? Havadan suya bakıyor. Yani az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bakıyor arkadaşlar. Ne yapacaktır? Kırıcılık indisi arttıkça, yoğunluk arttıkça daha yakında görmeye başlayacaktır. O zaman daha yakında gördüğü kim arkadaşlar? Daha az derinlikte gördüğü. Üçüncü durum. O zaman 3'ün kırılma indisi en büyük, 1'in kırılma indisi en küçük olur. O zaman doğru seçeneğimiz Bursa olur diyoruz.